Ali Bey başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, D, T, Z, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav.
2 seneden beri namaz kılıyorsun.
Evet.
Evet bak daha güzel olur.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Nasılsınız?
İyi.
Dün nasıl geçti gününüz, hafta sonunuz?
İyi geçti.
Eğlendiniz mi?
Evet.
İyi. Akşam ne yapalım? Bir yerlere gidelim mi sizlerle?
Olur, parka gidelim.
Olur. Hafta sonu nereye gidelim Nazlıcan?
Luna Park'a gidelim anne.
Luna Park'a mı gitmek istiyorsun?
Efendim?
Babacığım bu senin.
Teşekkür ederim Nazlı Hanım. Şuraya. Aferin.
Kızlarım bugün çok yorulmuş babası.
Nisa Hanım'a.
İlimiz koruyucu aile hizmet modelinde ülke genelinde öncü illerden biri oldu. Malumunuz olduğu üzere 2025 yılı Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde aile yılı olarak ilan edildi. Bu kapsamda yaptığımız çalışmalar neticesinde nüfus yoğunluğuna oranla en fazla talepte bulunan ve yapılan farkındalık çalışmaları açısından Türkiye'de birinci sırada olmanın bugün gururunu yaşamaktayız. Türkiye genelinde de çocuk kuruluşlarını kapatıp aile odaklı hizmet modeli kapsamında yine Türkiye'de birinciyiz. İlimizin koruyucu aile hizmet modelinde öncülük etmesindeki en önemli etken şehrin geçmişten gelen kadim geleneğidir. Bunun yanında bu hizmet modelinden aktif olarak faydalanan ve faydalanacak olan çocuk ve ailelerimize yönelik çalışmaların titizlikle yürütülmesi, yapılan tanıtım ve farkındalık faaliyetleridir. Sayısal olarak ise bahsetmek isterim sizlere. 2025 yılı 30 Haziran itibariyle 319 çocuğumuz 219 koruyucu aile yanında bu hizmetten faydalanmaktadır. Bunun yanı sıra ilimizde halihazırda koruyucu aile olma talebinde bulunan 42 ailemiz mevcuttur. Uygun görülen çocuklarımız oldukça yine bu ailelerimizin yanına peyderpey yerleştirilmektedir. 2025 yılı Mayıs ayı itibariyle koruyucu aile yanında kalan evlatlarımıza yönelik destek amaçlı, ihtiyaçlarını karşılamaları amaçlı İl Müdürlüğü tarafından müdürlüğümüzce 23,5 milyona yakın ödeme ailelerimize yapılmıştır an itibariyle. Deprem sonrası bilhassa Ebeveynlerini kaybeden, annesini veya babasını veya her ikisini kaybeden şehrimizde 650 civarı çocuğumuz bulunmakta. Bizler de yine 650 çocuğumuzun içerisinden yaklaşık 45 aile 62 çocuk özelinde koruyucu aile hizmetinden faydalandırdık. Halihazırda onların bundan sonraki yaşamlarını daha güvenli, daha sağlıklı bir ortamda geçirmeleri için birinci derece yakınları başta olmak üzere onları aile sıcaklığına kavuşturduk.
Sen nasılsın insan?
Ben de iyiyim. İyiyim baba, sen?
Biraz yazlık alışveriş yaptık.